Üzümlere bunlar gölge yapıyor ya. Yoksa işi biter yani.
Veysel Eniştem asma yaprağı topluyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ama yaprakları bir toplayışı var, hasta olursun.
Çok narin ve kibar.
Şimdi yaprağı uzanıyor, sap kısmından tutuyor, kibarca asmayı incitmeden yaprağı topluyor.
Allah Allah.
Herkes toplayamaz bu yaprağı böyle.
Ya sanki dersin ki Animal Planet'e şey çekiyorsun ya, belgesel çekiyorsun.
Beyhan, sen çıksan şimdi asmanın tepesine dalını budağını indirirsin aşağı. Bak, asma sallanmıyor bile, oynamıyor, yerinden oynamıyor.
Hepsini, hep, bir tane kovan.
Abi acıdım ya.
O kadar biliyorsan gel.
Üzümleri, üzümleri var ya.
Üçüncü bir elim olsa üçüncü elimle tutunup iki elimden toplayacağım da üçüncü elim yok işte. Sıkıntı orada.
Enişte biraz daha toplasana. Şu aşağıdan.
Yok terledim ya, tamam yeter.
Terledin mi?
Yeter.
Yeter yeter.
Yeter hadi. Yeter.
Toplarsak sonradan gene toplarız.
Yeter tamam, daha koparıp durma ya. Hadi.